Arkadaşlar merhaba. sekiz Aralık Cuma A B D Gulfstream Park'tayız. dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı Ganyan'ın ilk ayağı yirmi otuz sekizde bir satış koşusuyla başlıyor. bin iki yüz kumda üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir şartlı satış koşusu. Koşuya gidelim. Koşu on iki bin beş yüzlük bir satış koşusu, yirmi dört bin dolar toplam ikramiyesi var. iki numaralı Megan Making Money ile başlayacağız. Bir Kantaros yavrusu Paco Lopez'le start alıyor. Son önceki startında on iki bin beş yüzlük maiden satış koşusunu bin metre tapeta'da elli yedi yirmi iki ile kazanmış bir isim. üç numaralı Greek Mojo son iki startında üçüncülükleri var. Luis Saez'le start alacak. sekiz numaralı Glass Star önceki startında maiden koşuyu yaklaşık üç boy farkla favori olduğu koşu bin yüz kumda bir sıfır altı otuz iki ile kazanmış. dört numaralı Marta My Here Jorge Ruiz'le önceki startında yine bir maiden koşuyu kazanıyor. bin iki yüz kumda bir on iki sıfır yedi ve yedi numaralı Up Street Edgar Perez'le bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu maiden satış koşusu bin yedi yüz tapeta'da üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. on iki bin beş yüzlük maiden satış koşusu yirmi iki bin dolar toplam ikramiyesi var. üç numaralı Beles Hazza Irad Ortiz Junior ile start alıyor. Favori çıkmış son iki startında. Önceki startında bir ikinciliği var. bin yedi yüz tapet çim pistte on binlik maiden satış koşusunda. yedi numaralı Apparel Spirits Paco Lopez ile start alacak. Üçüncülüğü var son startında bin yedi yüz çim pistte ve iki numaralı Lady Tremani Twirling kendi yavrusu Edgar Zayas'la kariyerin ikinci startında bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu maiden op-, opsiyonel satış koşusu iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin yüz kumda start alacak. Burada da Junior Alvarado ile start alacak olan On The Dot tek olur gibi gözüküyor. Maiden'dan çıkar gibi gözüküyor. Koşu elli binlik bir maiden satış koşusu. On The Dot elli binlik maiden koşulardan bu koşuya geliyor ve ilk startında da kariyerinin bin yüz kum ve bin tapeta'da ikincilikleri olan bir isim. Bu grupta bu koşuyu kazanması lazım. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki sıfır beşte üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz tapeta'da start alacak. Koşu on binlik bir satış koşusu, yirmi altı bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. yedi numaralı Spades Super Comet ile başlayacağız. Paco Lopez'de start alacak olan önceki startında bir ikinciliği var. bin yedi yüz çimde. altı numaralı Grande Soiree Lionel Reyes'le start alıyor. Önceki startta sekiz binlik bir satış koşusunu bin altı yüz yetmiş tapeta'da bir kırk bir seksen yedi ile kazanmış. Son startta da bir ikinciliği var.
Bir numaralı Just in Time for Wine Cipriano Gil ile start alacak ve bütçeniz müsaitse sekiz numaralı Dubi Dubi Joe Bravo ile eklenebilir bu ayakta. Beşinci koşu iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşu. Koşuya gidelim. Koşu yetmiş bin dolarlık orta grubun üzerinde bir maiden koşu. on iki numaralı Tramontane The Factor yavrusu Irad Ortiz Junior'la kariyerinin ilk startına çıkıyor bugün. Daha sonra sekiz numaralı Turf Rocket'la ekürü olan beş numaralı I'm About to Go var sırada. O da Paco Lopez'le start alacak olan bir Wesley Ward'ın antren ettiği bir isim. dokuz numaralı It's Good to Be Joe's Luis Saez'le start alacak bir Constitution yavrusu ve on bir numaralı Dazzling Move Edwin Gonzalez'le üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Bütçeniz müsaitse on numaralı Arduous Into Mischief yavrusu Michael Vasquez'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Altıncı koşu opsiyonel satış koşusu iki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz yetmiş tapetede start alacak. Koşu on altı binlik bir şartlı satış koşusu. Biraz zor bir koşu. Burayı kapatmanızı tavsiye edeceğim. üç numaralı Singing Sandra ile başlayacağız. Önceki startındaki bir maiden koşuyu bin altı yüz yetmiş tapetada bir kırk üç elli yedi ile kazanmış. Bugün Luca Panici ile start alıyor. dört numaralı Let's Go Philly Michael Vasquez ile, o da önceki startında bin altı yüz yetmiş tapetadaki maiden koşuyu bir kırk dört on yedi ile kazanmış bir isim. yedi numaralı Red Sun Dress Edwin Gonzalez ile start alıyor. Aynı jokey ile son starttaki maiden koşuyu bin altı yüz yetmiş tapetada bir kırk dört elli sekiz ile dört boy farkla yaklaşık kazanmış. iki numaralı None of This None of That Lionel Reyes ile start alıyor. O da favori olduğu son starttaki bin altı yüz yetmiş tapetadaki koşuyu bir kırk dört altmış yedi ile üç buçuk boy yaklaşık farkla kazanmış. Favori olduğu son startı. beş numaralı Main, Mainstream Sellout on beş binlik satış koşusunu kazanmış. Son startta bin iki yüz kumda bir on üç seksen altı ile. altı numaralı Brakesa Maiden satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on dört doksan altı ile son startı, kariyerinin tek startını üç buçuk boy farkla kazanmış bir isim. Yazmadığımız bir numaralı Survivor Rose kaldı. O da son startında favori olduğu bin dört yüz metre kum pistteki koşuyu bir yirmi sekiz yirmi iki ile maiden koşuyu kazanmış. Cipriano Kill ile start alacak bugün. Yedinci koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir satış koşusu. Koşuya bakalım. Koşu yirmi yirmi beş bin bandında bir satış koşusu. otuz bir bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı I Believe in Magic ile başlayacağız. Önceki iki startındaki, iki önceki starttaki satış koşusunu bin altı yüz kumda bir otuz sekiz altmış dokuzda kazanıyor. beş buçuk altı boya yaklaşık favori olduğu koşu. Önceki startın iki boyla yarım boy farklı ikinci oluyor. bin üç yüz kumdaki yirmi binlik şartlı satış koşusunda.
beş numaralı Gold Crest Christopher Emick ile start alacak. Son üç startında bin altı yüz yetmiş ve bin altı yüz metrelerdeki maiden ve şartlı koşuları kazanan bir isim. Maiden koşuyu favori oldu. on buçuk boy farkla kazanmış. bir on, bir kırk dört doksan iki derecesiyle. sekiz numaralı La Luna Edwin Gonzalez'le start alıyor. O da son üç startında bin üç yüz metre kum pistteki on iki bin beş yüz yirmi beş binlik satış koşularını kırk bir on düzeltiyorum. bir on doksan dokuz, bir on bir yirmi dört derecelerle kazanmış bir isim. Ve yedi numaralı Great Analogy Irad Ortiz Junior'la iki önceki startında bir satış koşusunu bin iki yüz kumda bir on yetmiş yedi ile kazanmış bir Tonalist yavrusu. Geldik sekizinci koşuya. sekizinci koşuda da bir maiden koşu gözüküyor. Bu satış koşusu olması lazım. üç yukarı İngilizlere mahsus bin yedi yüz çimde start alacak. Koşuya bakalım. Evet, koşu satış koşusu otuz beş bin dolar top, dolarlık bir satış koşusu, otuz altı bin dolar toplam ikramiyesi var. dört numaralı Eyes on Target'la başlayacağız. Önceki startını kazanıyor. bin yedi yüz metre çim pistte ancak diskalifiye ediliyor. sekizinciliğe atılıyor. Bugün Irad Ortiz Junior ile start alıyor. dört numaralı Eyes on Target. dokuz numaralı Fighter in the Wind Edwin Gonzalez ile start alacak. Nispeten üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Daha sonra sekiz numaralı Tepeu ile ekip olan üç numaralı Mainman Money. üç numaralı Mainman Money sırada Golden Sands yavrusu. Son iki startında üçüncülükleri var. Rene Diaz ile start alıyor bugün. Bütçeniz müsaitse on iki numaralı Tommy B. Edgar Sayas'la yazılabilir bu ayakta. Geldik son koşuya. Bir bu da maiden satış koşusu olması lazım. Satış koşusu gözüküyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda. Koşu maiden satış koşusu on iki bin beş yüzlük bir satış koşusu, yirmi iki bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da beş numaralı Sky Hooper Irad Ortiz Junior'la e, bu grupta maiden'dan çıkar gibi gözüküyor. İki önceki starttaki yirmi beş binlik maiden satış koşusunda bin iki yüz kumda bir ikinciliği var. Son anda e, geçilerek ikinci olmuş. Bir Bernardini yavrusu bu grupta Irad Ortiz Junior ile yanılmıyorsam ilk kez start alacak. Irad Ortiz Junior'ın Sky Hooper'ı maiden'dan çıkaracağını ümit ediyorum. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Ee, az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş koşularının, yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz ve varsa galoplara erişebilirsiniz. Abonelik, e-mail vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. Ayrıca on sekiz otuz gibi biraz sonra sizlere aktaracak olduğum altılı ganyan şablonlarını çıkan atlara göre düzeltmeye çalışıyorum. Mümkün mertebe elden geldiğince on sekiz otuz, on yedi, on dokuz civarı, e, girip bakabilirsiniz son şablonun son haline.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk ayak iki numaralı Megan Making Money, üç numaralı Greek Mojo, sekiz numaralı Glass Star, dört numaralı Martha May Whovier ve yedi numaralı Upstreet. İkinci koşu üç numaralı Belle Sazza, yedi numaralı Aperol Spritz, iki numaralı Lady Tremani. Üçüncü koşuda iki numaralı On The Dot, Junior Alvarado ile tek olur gibi gözüküyor. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki sıfır beşte start alacak. yedi numaralı Spade Sper Comet, altı numaralı Grand Sorry, Sawyer, bir numaralı Justin for, Just in Time for Pine ve sekiz numaralı Dubi Dubi. Beşinci koşu on iki numaralı Tramontane, beş numaralı I'm About to Go, sekiz numaralı Turf Rocket Eküri, dokuz numaralı It's Good to Be Joe's, on bir numaralı Dazzling Move ve on numaralı Arduos. Altıncı koşu üç numaralı Singing Sandra, dört numaralı Let Go Film, yedi numaralı Red Sundress, iki numaralı None of This None of That, iki numaralı beş numaralı Mainstream Sellout, altı numaralı Brecheska ve yazmadığımız bir numaralı Survivor Rose var. Onu da ekleyip bayağı kapatabilirsiniz. Yedinci koşu altı numaralı I Believe in Magic, beş numaralı Gold Crest, sekiz numaralı La Luna ve yedi numaralı Great Analogy. Sekizinci koşu dört numaralı Eyes on Target, dokuz numaralı Fighter in the Wind ve üç numaralı Mailman Money, o da sekizde ekürü gördüğünüz gibi, bir de on iki numaralı Tommy B. Son koşuda da beş numaralı Sky Hooper tek olur gibi gözüküyor Maiden koşuda. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.